Mathura'dan köye okçular gelmiş. Okçuluk yarışması var. Orada birçok okçuyu bir arada göreceksin. Yarışma sırasında yaptıklarına bayılacaksın. <laughs>
Şon, çabuk! Amcam bizi okçuluk yarışmasına götürüyor.
Abi, bir arabacının oğluna okçuluğu göstermenin ne anlamı var?
Evet. Bunun ne zararı var?
Arabacıların silah kullanma yetkisi yoktur. Bunu sen de biliyorsun. Yasak olan her şeyin çekiciliği insanın başını derde sokar.
Ama insanın bir şey yapma hakkını elinden aldığında ona olan ilgisini ortadan kaldırabilirsin. Hem annesi onu gerçekten sevseydi, miskeyi aklına bile gelmeyecekti. <laughs> Eğer ona sevgi vermezsen, o da teselliyi kendi kendine bulur. İnan bana, Kanya'yı görünce kendini çok huzurlu hissedecek. Ayrıca dünyanın işleyişini anlamak için daha çok zamanı var.
Peki ama bence bir düşün. Ya Karn mükemmel bir okçu olma yeteneğine sahipse?
O zaman elit ve alt sınıflar arasındaki ayrım kesinlikle ortadan kalkar. Ben böyle saçma şeylere asla inanmıyorum.
Oğlum yay isterse ne yapacaksın? Bunu düşündün mü hiç? Savaşçılar onu affeder mi zannediyorsun?
Çocukların her istediği yapılmaz Suşen. Bir arabacının oğlu olsa da mutlu olmaya hakkı var. Eğer Karn yay gördüğü için mutlu olursa ona ok ve yay alacağımdan emin olabilirsin. Karn, Şon, biraz acele edin, hemen gitmemiz gerek. <laughs> Bugün birlikte çok eğleneceğiz. <laughs> Oraya gidip savaşçılara harika bir sürpriz yapacağız. <laughs>
Aa, amca dur. Ha, amca şuraya bak.
<laughs> Okçular orada. Hadi gidip onları seyredin. Bu hayatında ilk ve son olacak. Hadi gidin.
Herkes beni dinlesin. Savaşçılar, savaşçılar ve okçular. Yüzün üzerinde köyü geçtikten sonra buraya geldiler ve hedefi vuracak bir savaşçı arıyoruz. Bakalım cesaretli bir tane çıkacak mı? Merak ediyorum. Aramızdan bu hedefi kim vurabilecek? Acaba kim hediye olarak yayı alacak? Yay Mathura'dan geldi. Ve bu yayı bütün herkes Aparajit olarak biliyor.
Şom, aradığım yayı buldum. İşte orada. Ve o yayı alabilmek için bu yarışmayı kazanmak zorundayım.
Ama bu yay çok büyük. Onu kaldıramazsın bile.
Rüzgar ne kadar da güçlü esiyor böyle. Demek ki hedefi vurabilmek için rüzgarın durumuna göre oku fırlatmam gerekir.
Sanki hedefi vurabilecekmiş gibi konuşma.
Neden?
Çünkü sen daha bir çocuksun. Senin yarışmana izin verirler mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.